Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P L S e, futbol oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videoda maç yapacağız arkadaşlar. E, takımımız da Galatasaray olacak arkadaşlar. Şimdi e, girelim kulüpten başlayalım böyle. Gördüğünüz gibi Galatasaray yazıyor. Arkadaşlar böyle böyle takımlar var. Ama e, şey şu e, ikinci lig ya da üçüncü lig takımları bunlar. Arkadaşlar şimdi takımın kadroyu gösterelim size. Böyle bir dakika. Şimdi arkadaşlar e, kulübe girelim. Evet bu arada arkadaşlar e, video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ne tarz videolar gelsin onları da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şuradan Ke Forvet'e Gomis'i alıyorum. Böyle burada Kerem Aktürkoğlu girsin arkadaşlar. Burayı da tamam. Bir Berkan Kutlu'yu da çıkaralım burada. Onun yerine Yusuf Cemil'i koyalım. Evet arkadaşlar güzel oldu herhalde galiba bence. Yusuf Demir böyle ileri baksınlar gitsinler. Evet böyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hazırız arkadaşlar. Erzincan Spor'la oynuyoruz. Ne var başladı? Başarılar Galatasaray. Şimdi Erzincan Spor santrayı yaptı. Murat. Icardi kesti topu. Bu arada arkadaşlar takım Galatasaray'ın şimdiki kadrosu. Icardi falan, Kerem. Hepsi var arkadaşlar. Muslera. Duba. Şimdi Abdülkerim Barakçı'ya gönderdi. Abdülkerim. Abdülkerim Cengiz. Cengiz. Verdi Murat. Murat koşuyor. Murat. Murat Yusuf Demir taç. Murat şimdi gidiyor. Murat. Murat da ortaya ve direkt. Nelson. Çok büyük hata. Vuramadı. İnanılmaz pozisyondu. Vuruş. İnanılmaz. Direkt. Yine çok kritik bir pozisyondayız.
Kerem Aktürkoğlu'nun baskıları. Kerem aldı topu şimdi. Gidiyor. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt. Döndü geriye. Oliveira. Oliveira. Kendi takım arkadaşından dönen top. Yusuf Demir onu rahatsız ediyor şimdi burada. Yusuf Demir'e taç. Cengiz. Cengiz gidiyor şimdi. Cengiz. Cengiz. Verdi Alexis. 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 Şimdi Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Faul. İleri gol atılan çok güzel bir pas ama geçmedi. Murat o topun geçmesine izin vermedi. Patrick Van Aanholt kesti. Van Aanholt iki kişiden de aldı o topu. Van Aanholt bir ara pas. Gomis. Gomis. Gomis dönen kaleci. Karşı karşıya pozisyonu değerlendiremedi Gomis. Dubois. Çok güzel pas. Gomis kaleci. Abdülkerim. Murat. Murat şimdi. Murat gidiyor. Murat. Raul. Raul şimdi gidiyor. Abdülkerim Bardakçı onu rahatsız edecek. Muslera yine. Muslera. Gomis. Şimdi bir kontra atak şansı Galatasaray için. Kerem. Arabası Kerem'in. Şimdi Yusuf Demir. Yusuf Demir inanılmaz direkt. Yusuf Demir direğe takılıyor. Oliveira ardından tamamladı. Mükemmel bir gol. Bu golle bir sıfıra geçiyoruz arkadaşlar. Oliveira çok güzel bir gole imza attı az önce. Kerem şimdi. Kerem Aktürkoğlu aldı topu. Kerem, Kerem attı Gomis. Gomis, Gomis. Ay. Gol giriyordu tam da arkadaşlar ya. Ama daha bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Ve ilk yarının sonucu Galatasaray bir, Erzincanspor sıfır. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya devam ediyoruz. Gomis başlattı santra ile topu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem güzel bir düşünce ama isabetli değil. Şimdi aldı Yusuf Demir topu. Yusuf Demir. Yusuf Demir Gomis. Gomis. Kaptırdı topu Gomis. Ama yine aldı. Icardi. Icardi kaleci. Yusuf Demir. Arkadaşlar Gomis birkaç ta kaç tane pozisyonu ee, çok iyi değerlendiremedi ama Gomis'i çıkartacağım arkadaşlar.
Ee, Gomis yerine Mertens ya da Torreira'yı alabilirim ama Torreira orta saha olduğu için Mertens alıyorum. Tamam, Mertens girdi arkadaşlar oyuna. Gomis yerine biraz sonra girecek. Dubois, Michu, Mauro Icardi. Icardi şimdi Mertens faul. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanıyor Galatasaray. Yusuf Demir. Yusuf Demir olamaz. Direkt. Çok güzel bir serbest vuruş. Ama direkt. Michu. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Güzel düşünce. Şimdi Kerem. Kerem. Şimdi Oliveira. Oliveira. Dön, döndü top. Nelson. Nelson. Hatalı bir pa- pas. Nelson. Nelson. Nelson aldı topu, hatasını telafi etti. Nelson ama attığı yerde hiçbir arkadaşı yok. Şimdi şu an gidiyor. Verdi Brat. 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 Abdülkerim Bardakçı kesemedi ondan Brat. Gitti verdi pasını Nelson'dan dönen top. Alonso. Alonso son anda Michu. Patrick Van Aanholt'u verdi Van Aanholt. Şimdi bir kontratak şansı Galatasaray için. Mertens hatalı bir pas. Şimdi Raul. Raul Michu. Ama Alonso orada. Alonso. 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 Bülent. Michu aldı topu. Michu. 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 Mertens'e verdi. Mertens. O da verdi. Mauro, Emanuel, Icardi'ye. Icardi. Icardi hiçbir arkadaşı yok. Ondan önce karşıladı. Michu. Raul. Şimdi Juan gidiyor. Oliveira aldı. Abdülkerim Bardakçı'ya bıraktı ama çok büyük hata. Şimdi Alexic. Alexic ve son anda Dubois. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Sergio Oliveira. Oliveira attı Yusuf Demir'e topu. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Şık bir hareket. Icardi kaleci. Kaleciler bugün kalelerinde devleştiler. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt. Hatalı bir pas. Ve en az beş dakika daha maçın oynatılacağını söylüyor yardımcı hakem. Arkadaşlar ben de bu maç spikerlik yaptım.
Hadi al. Almışı. Son dakika yemeyiz bunu. Son dakika yersek. Ay, arkadaşlar son dakika. Çok tehlikeli arkadaşlar. Kornerci. Hayır. Arkadaşlar. Galiba bu maç beraber kaldı. Bravo Nelson. Hadi. Hayır. Arkadaşlar. Böyle bir şans olamaz ya. Hayır ya. Gitti mis gibi galibiyet ya. Bu maçta beraber kaldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, e, videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.